Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce kapıda bir kargo gördüm ve hemen bir baktım, beklediğim kargom gelmiş. Sizinle bu videoda bir kutu açılımı yapacağız. Bunun içinde de sukulentlerim var. Bunları Hollanda'dan aldım. Hollanda'da benim devamlı alışveriş yaptığım bir internet sitesinden de satış yapan sukulent ve kaktüsçüm var. Ondan aldım. Çok da memnunum. Ürünleri çok güzel. Bakın şimdi sizinle birlikte bu güzel kutumuzu açarak içinde nasıl bir güzellikler var hemen paylaşmak istedim. Hem de gün ışığından da faydalanarak renklerini görmenizi istedim ben. Çünkü sarı ışık altında gece çekmek zor oluyor. Bir de hevesle aldığım için de bir an önce de kutuyu açmak istiyorum. Evet, bakalım şimdi bu kutunun içinden neler çıkacak. Yani inşallah güzel şeyler çıkacak tabii de. Bakalım neler var. Evet. Şimdi bir tane saksıyı aldım elime. Bakayım içinden ne çıkacak. Evet. Çok güzel bir hediye. Ben bunu sipariş vermemiştim ama bana bunu sağ olsunlar gönüllerinden kopmuş böyle bir hediye koymuşlar. Ya çok sevindim, çok mutlu oldum. Kendilerine de zaten WhatsApp yoluyla da bir teşekkür mesajı gönderirim. Çok nazikler, bakar mısınız? Ya çok güzel bir tür ve çok da hoşuma gitti bu. Evet, bunu şöyle kenara koyalım. Evet, bakalım başka neler çıkacak içinden. Arkadaşlar bakın, sukulent yetiştirmek aslında çok da zor bir şey değil. Benim kanalıma ilk defa YouTube'da denk gelmiş sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı yazarsanız çok da memnun olurum. Ben bunu çok söylemek istemiyorum sevgili arkadaşlar ama söylemek de gerekiyormuş. YouTube'un doğası gereği bunu. Yani ben şöyle istiyorum arkadaşlar. Bakın benim kanalımı takip eden herkes benim organik takipçilerim diyorum. Çünkü ben kanalı açtığımda hiç kimseye söylememiştim. Türkiye'deki dost ve akrabalarım da benim Instagram ve özel Instagram hesaplarındaki paylaştığım küçük Reels videolarıyla öğrenmişlerdi. Ve dolayısıyla zaten bu işi seven, bilen ve hobisi olan kişiler beni takip ediyorlar. Çok da memnun oluyorum buna. İzlenme oranlarım da bu arada çok arttı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakın böyle güzel bir sukulent aldım ben. İsimlerini de şu anda sevgili dostlar yeni aldığım için hatırlayamıyorum ama ekranın alt kısmına bu sukulentlerin isimlerini de sizin için yazacağım. Çünkü ben isimlerini de bilin istiyorum. Yani çok güzel, çok hoş sukulentler bunlar. İnşallah tabii Diğerleri de umduğumuz gibi güzel çıkacaklarına ben eminim aslında. Çünkü burası çok profesyonel bir yer. Bir sera. Bakın sevgili dostlar, bu nadir türlerden, bu bizim mavi aytaşı Oviferum sukulentimiz var ya, onun pembesi bu. Bu pembe Oviferum nadir türlerden. Çünkü piyasada genelde satış yapan arkadaşlar da hep bunun mavi rengi, yani ay taşı dediğimiz türü var. Ama ben bunu pembeyi uzun zamandır da aslında vardı ama sipariş etsem mi etmesem mi diye düşünüyordum. İyi ki de etmişim. Çok da güzel, çok hoş. Bakın renkleri çok tatlı. Birazdan ben yakın çekimde bunları size hep göstereceğim. Şimdi kutu açılımını da yapmak istediğim için açıkçası size bu şekilde göstermek istedim ama şu ışığı biraz daha şöyle mi yapsak? Sanki daha cam önüne geldiğimizde daha güzel görünecek renkleri. Bakın sevgili arkadaşlar, böyle hoş, güzel bir sukulent daha edinmiş oldum. Bunun renkleri çok güzel arkadaşlar, bakın. Sevgili arkadaşlar, az önce benim kameram kayıttan çıkmış. Benim son paketimden de bu Crassula Thyrsiflora Variegated çıktı. Yani bunu da sipariş vermiştim. Bakın şu renklerin muhteşemliğine. Lütfen satın alırken satın almış olduğunuz sukulentinizin gerçekten renklerine sahip olup olmadığına da önem gösterin. Çünkü bu sukulentlerin fiyatlarını belirleyen en önemli unsur renkleridir biliyorsunuz. Bakın şimdi mesela bu sukulentin belli bir rayici var. Şimdi bunun ile rengi kaçmış bu türü yan yana koyduğunuz zaman hangisini satın alırsınız? Tabii ki bunu satın alırsınız. Dolayısıyla bunun da bir rayici var. Diğer rengi kaçmış bir türle bunun aynı fiyat olmaması gerekiyor. Bakın yani ben buradan size de böyle bir tüyo vermiş olayım. Çünkü bunları biz rengi için satın alıyoruz. Bakın rengi kaçmış ve özelliğini kaybetmiş bir sukulente rengi varmış gibi fiyat vermemiz hayalperestliktir. Yani haksız kazançtır. Dolayısıyla lütfen satış yapan arkadaşlar rengi kaçmış sukulentleri daha uygun fiyata vermeniz gerekiyor. Bakın çünkü bu nasıl bir şey? Nasıl ki kaktüsler çiçek açtığında daha pahalıya satılıyorsa sukulentler de rengini kaybettiğinde yine ucuza satılmalı. Çünkü bu bir adalet işidir, hak hukuk işidir. Siz bu sırf bu tür diye rengi yoksa bunu rengi varmış gibi satmanız haksızlık arkadaşlar, haksız kazanç. O yüzden ne yapacağız? Satarken ve satın alırken bu sukulentlerimizin gerçekten renklerine haiz olup olmadığına dikkat edeceğiz. Bunu da buradan üstüne bastıra bastıra söylemek istiyorum. Yani sırf bu tür diye fiyatı fahiş fiyatı satılmaması gerekir.
Ve bugünkü açmış olduğum kargomu da bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Şimdi yakın çekimde hepsini görelim. Hepsinin seyir keyfini yaşayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.